Bedeninizden nefret etmeye artık son verin. Sürekli eleştiriyi bırakıp aynadaki aksinize aşık olmanızı sağlayacak 3 saniyelik kural geliyor. Merhaba, ben Dr Zeynep Karabey. Filtrelerin ve dayatılan güzellik standartlarının arasında kaybolmayın. Bedeninizle barışmak düşündüğünüzden daha kolay. İşte size 3 hızlı ve güçlü teknik. Etiketi çıkarın. Bedeninizin hakkında kullandığınız en ağır eleştiriler etiketi. Şişman, zayıf, çirkin ve buna benzerlerini hemen bırakıyorsunuz. Bedeninizin sadece işlevine odaklanın. Bacaklarım beni harika taşıyor. Ellerim işlerimi hallediyor. Lütfen minnettarlığa geçin. Karşılık verin. Ayna karşısında kendinizi eleştirirken yakalayın ve durun. Kendinize nazik bir cümle söyleyin. Ben değerliyim ve bedenim bana hizmet ediyor. Zihninizdeki o sesi susturmayı öğrenin. Sevgi frekansını açın. Bedeninizle barışık olmak bir enerji işidir. Kendilik şefkati vücudunuzun frekansını yükseltir. Kendinize iyi davranın. Sevgi ve kabul frekansını açtığınızda dışarıdaki eleştiriler sizi durduramaz. Unutmayın, bedeniniz bir projedir ama bir sanat eseridir de aynı zamanda. Ona iyi bakın, onu sevin. Detaylar için uzun videomu izlemeyi lütfen unutmayın. Sevgi ve huzurla kalın.